Arkadaşlar, Muğla'dayız. Neredeydik?
Akyaka. Muğla Akyaka.
Muğla Akyaka'dayız. Avcı arkadaşım, can dostum, yaklaşık bir 6-7 sene önce bir yavru av köpeğiyle başlayan bir dostluğumuz oldu. Oğlumu askere getirdim Burdur'a. Onu teslim ettikten sonra buraya kadar gelmişken Boray kardeşimin yanına da uğramak istedim. Canım kardeşim sağ olsun, bacanağım Nuri ile beraber beni misafir etti ve bu Akyaka'nın güzelliklerini bize anlatmaya çalıştı.
Allah razı olsun abi, cansın.
Şimdi Boray'ım, Muğla
Gökova, Akyaka.
Gökova Akyaka'dayız.
Akyaka. Evet.
Bir bahseder misin yaşadığın memleketten?
Tabii ki de. Şöyle, öncelikle abi tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Baş tacısınız. Şöyle, Muğla Gökova Akyaka olarak geçer. Akyaka turizm cenneti olarak çok meşhur bir belde kasabası olarak geçer. Küçük bir yer ama şöyle, genelde bu bölgenin insanları balıkçılık ve turizmle, yani işte tekne turları ve azmak turları, hemen arkamızda da mevcut olduğu gibi bunlarla geçinir. Akabinde bununla birlikte bu bölgede yazın turizm, olağanüstü bir turizm popülasyonu mevcut. Çünkü geçim kaynağı bu. Ve genelde hep bu bölgenin yaşam alanı doğal. Şöyle doğal. Atıyorum mesela şu an içtiğimiz atom. Nar ve portakal suyu mevsiminde olduğu için genelde bunu doğal olarak bahçeden toplayıp sıkıp insanlar bunu işte satışa sunar ve gelen İnsanlar da bundan keyif alır.
Evet, çok doğru.
Ve daha önce evet denenmemiş bir şey. Akabinde Akyaka'da yazın çok fazla popülasyon yüksek. Genelde azmak, hemen arkamızdaki azmak da mevcut. Azmağı da şöyle kısaca özetleyeyim. Buranın adı kadın azmağı. Diğer bir adıyla sodalı azmak diye geçer. İsminin almasının en büyük özelliği de şöyle. Çok eskiden bizim atalarımızın ataları, yani işte anneannelerimizin anneanneleri gibi o insanlar tokuçla, hapaz deriz biz diğer bir adıyla, böyle tokmak gibi çamaşırlarını bu suda külle yıkarlarmış.
Köyden buraya geliyorlar.
Köyden evet, bu bölgenin yerel halkı ve biraz önce geldiğimiz İnişdibi, işte Akçapınar, işte ne bileyim Gökçe vesaire bunun gibi bu bölgenin insanları bu bölgeye gelip işte çuvallarla, leğenlerle bu bölgede, bu bölgenin böyle kıyı kesimlerinde genelde çamaşırlarını yıkarlarmış. Akabinde de ismini buradan alıyor. Azmağın en büyük özelliklerinden bir tanesi bölgesel olarak bu körfez yeraltı kaynağı çok mevcut. Yani tatlı suyu çok fazla. O yüzden zaten bu akarsuya sahip. O yüzden çok fazla talepte olan bir bölge. Çünkü çok berrak bir suyu var. Ki biraz önce balıkları da gördük.
Akvaryum gibiydi.
Akvaryum gibiydi.
<laughs> Akvaryum koyu.
Yani bizim Gökova'mız böyle. Küçük bir yer ama yazın muazzam bir yer. Ama çok kalabalık oluyor.
Şu an Ekim'in 20'si.
Tabii. Ama evet, hala denize girenler var.
Denize girenler var. Ve biz -1'i -2'yi gördük Burdur tarafında.
<laughs> Aynen.
Kazaklarla geldik.
Evet.
Sonra kazakları çıkardık, kaynadık burada.
Evet.
Çok güzel, çok beğendik. Sana da teşekkür ederim kardeşim.
Abi cansın, Allah razı olsun abi. Başım gözüm üstüne.
Yani sen, biz buraları sen olmasan senin vesilenle gördük. Ha gelir miydik bilemem. <laughs> Yani ama sen olmasaydın buraları göremezdik diye şey yapıyorum.
Her zaman abi. Şöyle yani bu bölgede ben her zaman söylüyorum. Bunu seninle 6-7 sene önce tanıştığımda da yine hep söyledim. Ben İstanbul'da bir abimi tanıdım. Bir büyüğümü, bir ustamı tanıdım sayende.
Eyvallah. Eyvallah.
O yüzden burada da bir evin, burada da bir kardeşim, burada da bir ailem var.
Çok sağ olasın.
Her zaman başımız gözümüz üstüne.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İnşallah umuyorum daha büyük böyle ailemizle, yenge hanımlarımızla hep beraber.
Kameraya söyleyelim de bizimkiler bu taraflara gelmez. Yani biz Akçay tarafında <laughs> yazdığımız var.
<laughs> Yani genelde şöyle, Murat abim vesilesiyle tanımış olan tüm avcı arkadaşlarımdan da gelmek isteyen başım gözüm üstüne bir telefon etmeleri benim için yeterli.
Harika bir tatil beldesi. Gerçekten Muğla'ya ilk defa geldim. Muazzam bir yer. El ele Akyaka çok güzel bir yer. Yazın burada doya doya tatilini yapar insanlar.
Tabii tabii, çok aynen. O konuda her türlü yardımcı olurum.
Çok keyifli.
Hiç problemim yok.
Gayet de uygun. Yani her şey hesaplı diyeyim. Tam bir tatil beldesi.
Tabii ekonomisel olarak güzel.
Muazzam.
Evet, ekonomisel olarak da güzel.
Aynen güzel.
Çok fazla ifşa fiyatlar yok.
Evet.
Ki zaten dediğim gibi de Murat abi vesilesiyle beni arayan, bana ulaşan herkese ben her türlü en güzel şekilde yardımcı olmaya çalışırım.
Çok sağ olasın abicim. Çok teşekkürler.
Abi teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Burası Akyaka'nın eski kadın azmağı köprüsü. Asıl azmak, gerçek azmak bizim solumuzda kalıyor. Çok eski azmak ama tabii ki de o azmakta bataklık kısmı ve sinekler, sivrisinekler, ekolojik popülasyon çok yüksek olduğu için o yüzden bu azmağı tercih ediyorlar. Bu azmağın en büyük özelliklerinden bir tanesi de kükürtlü, yani böyle sodyumlu bir suya sahip. Evet. Mesela derin olan yerler 12-13 metreye kadar inen yerleri var buranın. Mesela bak buranın dibi gözükmez. Şu an bulunduğu yer ortalama 9,5-10 metre. Tabii tabii burası.
10 metre.
Hem tam şu bu bölge Körfez'in o konuda en derin yerlerinden bir tanesi. Yani azmağın en büyük.
Ha, gör.
Canlımız orada.
<laughs> Yabani ördekler de var değil mi?
Tabii normalde şimdi göç hayvanı olarak kış av sezonu, yani kış döneminde yukarılar don tuttuğu zaman bizim bunu hep atalarımız anlatırdı. Yukarılar ne zaman kar buz yaptı? Yaban ördeği, işte yaban kazı, genelde bizim için çulluk da aynı. Bu bölgelere akın ediyor ve bizim hemen güneyimiz cephesindeki olan bir büyük bir sazlık kısmı var. Bu bölgede de genelde ördek, işte kaz gibi hayvan türleri bu bölgede yaşam alanı oluşturabiliyor. Akabinde daha sonra da bu şekilde yerli hayvanlarla birleşip kalan hayvanlar da çok mevcut.
Hı.
Şekilde önümüzde görüldüğü gibi.
Evet. Yeşilbaş.
Evet. Yeşilbaş ördek, beyaz kaz, yaban kazı bak burası abi.
Ha, Mede arıyor.
Ne dedin sen buna?
Abi atom.
Atom mu dedin?
Nar ve portakal suyu. Yani şu an mevsimi. Buna yaz portakalı diyoruz. Valencia diğer bir adıyla. Portakalın suyu çok olan portakal. Bu portakalı da mesela genelde bu bölgede, yani Ege kıyılarında Gökçe, Akçapınar, Toparlar, işte Köyceğiz bu bölgelerde meşhur.
Dövüşbelen.
Evet, Dövüşbelen. Bu bölgelerde genelde Valencia dediğimiz portakal çıkar. Diğer bölgelerde bunu bulmak zordur. Mesela bu portakalın normalde yeme lezzeti olarak değildir ama portakal suyu olarak çok meşhurdur. Ama yemek olarak biz genelde Washington.
Evet, Washington.
Aynen.
Onu da şöyle hitap edeyim. Bu portakalda altında öbek yoktur. Washington'da öbek vardır. Göbeği deriz biz diğer bir adıyla. Bunu soyduğumuz zaman içinden çıkan böyle bir göbek ve portakalın en lezzetli bölgesidir.
Evet.
Ama bunda çıkmaz. Bu sadece içmelik, yani sıkmalık olarak geçer. Orada ikinci, üçüncü bardak değil mi?
Bu üçüncü senin bu.
Vurarım yani. Teşekkür ederim.
Al.
Şimdi abi şu gördüğümüz hemen karşımızdaki ada, küçük böyle L gibi olan bir ada.
Hı hı.
Orası Sedir Adası olarak geçer. Genelde Kleopatra plajının ünlü bir kumu olan bir ada. Hemen arkasında en sonda gördüğümüz teknelerin küçük küçük gördüğümüz bir koy var. Büyük bir koy.
Evet.
Orası Karacasöğüt diye geçer. Diğer bir adıyla genelde o bölgede rafting diyorum pardon surf turizmi olarak geçer. Küçük kanolarla genelde eğitmenlik, orada büyük bir okul var bununla ilgili. Hemen arkasındaki gördüğümüz dere gibi giden yer Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nün olduğu yer. Diğer bir adıyla Okluk Koyu, İngiliz Limanı olarak geçer.
Nerede o Cumhurbaşkanlığı Köşkü? Şu en son.
Onun en sonunda abi. O evet, en sonunda böyle dağın dibine doğru gider. Büyük bir yer yapıldı oraya. Hemen dönelim beriye. Şurası Gelibolu Adası. Diğer bir adıyla Çamlı, Tavşan Adası olarak geçer. Çok eskiden bir İngiliz aile tarafından bu adaya yabani olarak, evcil olarak iki tavşan bırakılmış. Dişi ve erkek. Akabinde o adada şimdi yüzlerce tavşan var.
Devam ediyor tavşanlar orada.
Tabii insanlar besliyor. Artık her yer tavşan orada. Bu şekilde de devam ediyor körfezimiz. Şu karşıda görmüş olduğumuz sağ tarafta dağın dibindeki olan bölüm Gökçeköy'ü. Hemen şu bizim sırt dağın eteğinde gördüğünüz yerde bizim kaldığımız Akçapınar.
Evet.
Biz oradan geliyoruz buraya. Burası da Kıranköy'ü. Muğla Kıranköy olarak geçer. Hatta şöyle bu bölgenin de çam balı çok meşhurdur. Zaten Türkiye'ye genelde çam balı bu bölgeden ihraç olur. Çünkü şöyle buranın çamları çok yüksektir. Oturak çam derler. Akabinde de bu çamlardaki basra böceği çamda bulunan sadece eğer ekolojik denge düzgün olursa havalar ılıman gider. Yani günlük hayatta normal olarak çiğ işte vesaire vesaire çok sıcak gitmezse basra böceği çok olur ve o yüzden de çam balı güzel olur. Hatta şöyle sağ tarafımıza hemen karşıya baktığımızda çamların uzun olduğunu görürüz.
Evet.
Oturak ismini almasının sebebi de bundan kaynaklanır. Şekil A hemen altımızdaki çam gibi.
Uzun çam.
Gövde boyu çok uzundur abi. O yüzden alır. Burası da böyle Murat abi.
Ağzına sağlık kardeşim.
Eyvallah abi.
Şu anda zirvedeyiz.
Evet.